Aman kanka ya, sen hilesin ama ya. Aa, cheating.
Only ten will.
Hilesin sen ama kanka.
Defeat's only a mindset. Shake it off and keep pushing.
Kanka adam buz gibi hileydi ama ya.
Three squads left in the war zone. Stay alert.
Aa, bu nedir ya Allah'ını seversen.
Closing in.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Yeni bir Call of Duty içerik videosuyla daha beraberiz. Son dönem haberleriyle beraber gelen gelişmelere bir yakından bakalım. Söylentilere bakacağız ama kaynağımız Charlie Intel. Call of Duty dünyasında saygı gören, ilk günden beri güvenilir bir kaynak. Yani dedikleri genelde çıkıyor. Yeni Call of Duty oyunu Modern Warfare dört ki çıkışını Kasım yirmi beş gibi düşünebilirsiniz. Eski nesil konsollar yani P S dört ve Xbox One için çıkış yapmayacak. Bu konsolları desteklemeyecek. Halen eski nesil konsol kullanan kişiler için üzücü bir haber olsa da beklenmedik bir durum değil. Teknolojinin, konsolların, yeni ekran kartlarının geldiği seviye ortada. P S beş Pro bile yeni nesil ekran kartlarının yanında şimdiden eskimiş duruyor. Modern Warfare dört yeni nesil Xbox geliştirme kitleri üzerinde geliştiriliyor. Bu da iki bin seksen ya da altı bin sekiz yüz X T gibi bir ekran kartınız varsa ya, ya da bundan daha iyisi, oyun gayet akıcı bir şekilde yüz F P S üzeri çalışacaktır. Bu güzel bir haber. Kullanıcı arayüzünün eski oyunlar gibi daha geleneksel olacağı söyleniyor. Bu da daha basitlik anlamına gelir. Ben olumlu bakıyorum. Ne kadar basitlik o kadar akıcı bir oyun deneyimi. Görsel karmaşıklık sorunlarını gidermek için motor güncellemeleri yapacaklarmış. Bu çok önemli bir gelişim. Şöyle, oyundaki Vision Recoil gerçekten çok kötü. Bu havalı kelimeyi açıklamam gerekirse ateş ederken rakibinizi ne kadar temiz gördüğünüz aslında.
Şöyle, oyunda silah ucundan çıkan ateş efektinden tutun, ekranda kırmızı, mavi, garip renklere kadar rakibi gerçekten görmeni zorlaştıracak birçok efekt var. İşte bunların totali Vision Recoil oluyor. Mesela yakın mesafede fightlarda gerçekten rezil denebilecek seviyede şu anda oyun. Joy kullananlar aim assist sahibi olduklarından dolayı daha az etkileniyorlar. Konu gerçi Call of Duty olunca klavye mouse oyuncularına hiç acımadıklarını biliyoruz. Ben aim assist'i fazla güçlü bulsam da aslında karşısında değilim. İlk Warzone zamanlarında mücadele etmek bu kadar zor değildi. Ya en azından o günlere geri döneriz umarım. Gelelim videonun en önemli fısıltısına. Verdansk eğer istenilen etkiyi yapamaz ise Warzone desteğini çekebilirlermiş. Yani Warzone kapanabilir. Bir dönemin ilk üçüne giren bir oyunun bu şekilde ölmesi acı verici olsa da her oyunun bir dönemi vardır. Warzone için de bunun sonuna geldik denilebilir. Burada üretici firma bence çok majör hatalar yaptılar. İlk üç sene her şey gayet iyi giderken Warzone iki ile yepyeni mekaniklere adım attılar. Oyunu P U B G çakması haline getirdiler. Kitlenin alışık olduğu görece hızlı bir oyunu çok statik ve durağan yaptılar. Bir sonraki sene Modern Warfare üç ile Slide Cancel geri geldi. Oyun hızlandı. Ve bence en iyi Warzone'u deneyimledik. Geçen sene de dördüncü nesil diyelim artık buna, Omni Movement adında saçma mekanik ekleyerek oyunu tanınmaz hale getirdiler. Karakterin altında buz pisti var gibi her yöne kayabiliyor. Terse bile kayıyor yani. Uzun soluklu bir servis oyunu düşünün ki her sene yenileniyor. Bu zaten doğal olarak senin kitle kaybetmene yol açar. Yılların oyunu, bakın yılların oyunu C S ikiye hiç mekanik değiştirdiğini gördünüz mü? Sadece grafik yenilemesi yaptılar. O da on iki on üç sene sonra. Aynen devam ettiler. Zaten bu mekanikleri değiştirdiğin zaman kitleyi kaybedersin. Call of Duty'nin kemik oyuncu kitlesi gerçekten çok iyi bile dayandı. Bu kadar mekanik değişikliğinin tek bir nedeni vardı. Onu da açık açık söylüyorum. O da para. İnsanlara her sene yeni oyunu aldırabilmek için gereksiz birbirinin kopyası silahlar, bunların bundle'ları, bunların blueprintleri, saçma sapan operatörler, yok kaplumbağalar, fareler. Ya oyunu hakikaten bitirebilmek için ellerinden geleni yaptılar. Ya aslında bu oyunun neden bitti hakkında sabaha kadar konuşurum da videoyu çok uzatmam adına burada kısaltıyorum. Çünkü gerçek anlamda ilk çıktığı günden beri oynuyorum. Ama olayın özeti şudur. Firma kendi kendine bir oyunu batırdı.
Videoyu beğenmeyi ve daha çok içerik görmek istiyorsanız kanalı takibe almayı unutmayalım. Yakında Verdansk geliyor. İyi günlere, iyi işlere odaklanalım. Verdansk'la ilgili bir sürü size içerik videosu hazırlamayı düşünüyorum. Attığınız headshot olsun. Güzel ve keyifli bir maç videosu sizlerle görüşmek dileğiyle, saygılarla.
Ben de adamın silahlarını aldım ama.
Kırık o uzaktaki.
You have a buy station inbound.
Hay senin bunker'ını siktim şimdi oğlum. Gel gel bırakın gelsin bırak.
İlla, illa diyor ki gel bana diyor, biliyor musun?
Deployable buy station ready.
Ben bununla uğraşmayacaktım normalde.
Suya atladı. Şu yönde. Kovala anasını satayım.
Some of your squad is outside the safe zone.
Görsem kovalayacağım da.
Bak bak bak. Burada bak. Şu yönde. Amına koyayım uçarsın yarak olmuş uçarsın sen.
Bravo.
Five squads still
<laughs> Adamlar en
Oğlum
operational in the A O.
sonunda dediler ki gelin gelin de wipe atın bunu.
valla bu adam var ya, herhalde bir beş defa falan öldürdüm aynı herifi.
<laughs> Sinir oldular oğlum, adamı kovalıyor.
All right, squad's done for. Contract complete. Good work.
Efendim?
Care package on standby.
Ne oldu? Ha, oyun oynuyorum şimdi ama yeni girdim bir de biliyor musun?
Deli çılgın manyak seni. Deli çılgın manyak.
Vallahi bilmiyorum, yeni girdim daha.
Precision airstrike standing by.
Yaparız onu be ya. Var mı a- şeyi? Şey dolu, şurası dolu. Adam var orada.
Crossbow.
Kontrolle prison kaldı zaten ya.
Aha, aldım.
Self var burada.
O zaman
Ben bir şuraya bir bomba salayım bakayım.
Self işaretledim.
alın.
Tamam. Bir de şunu alayım bari.
Çok aşağıdasın abi.
Fire sale başlıyor şimdi. Siz niye U A V alıp açıyorsunuz ki?
Precision airstrike available.
Belli olsun diye.
Fire sale is active. Buy station prices are adjusted.
Air Strike aldım bir tane ben.
Fires'a başlamış aynen. Adam düşürdüm lan. <laughs> Yo artık. Al o zaman. Bunu da bir yiyin.
Precision airstrike ready for tasking.
Unable to task. Battle space is full.
Close air. Target marked.
Hadi beyler oyundan düştük hadi. Şurada dümdüz karşınızda. Ananı sikeyim be.
U A V standing by.
Bende, bende geldi.
Gelmeye çalışıyorum da biraz bir tık uzaktayım ya.
Karşıdaki down. İki down.
Önündeydi. Tam önünde adam.
Biliyorum.
Roko tam önünde. Benim öldüğüm yerde de var.
Edis çektim onu.
Oğlum adam pistolle sıkıyor lan size.
Edis down down. Edis önündeki down.
Lan oğlum dur, ben de down'um işte.
Hani hayat, hayattaydın kanka.
O da down, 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 self basıyor.
Peşini yedi zaten.
Tam Pershing benden yedi işte. Kalktı. Bravo be.
Tamam. Wipe K.
Specialist benim alanı sikerim.
Bende var ya.
Aldım beni.
Bende var canımın içi. İlgilenmiyorum öyle şeylerle.
Oğlum cidden aldın mı lan?
Hayır almadım oğlum ya.
Adam geldi.
Nerede?
Kaçtı geri.
Yönün şeyde atlamış olabilir geri.
Öldü. Prison'da varlar. Şey prison diyorum. Kontrolde var. Bu bu herhalde kontrolün adamıydı bu arada bu gelen.
Şurada mı? Evet evet bana sıktı o. Arkamdan kovaladı beni.
Bu ne oğlum ya?
Airstrike vardı lan burada. Ben ben düşürmüştüm. Airstrike düşmesi lazım benden.
Ben aldım, ben aldım. Ben aldım, ben aldım.
Ha.
Cidden aldın mı?
Kaç? Dört takım.
Ben bir kuleye gideceğim.
Koli dışarıda ve biri var orada.
Tamam işte o yüzden gidiyorum. Aşağıdan gelenleri indirmek için.
طيرت لك واحد يا دغري.
Birileri geliyor. Birileri geliyor. Birileri geliyor.
سامعينا.
حد فوقنا احنا.
We're coming to kill you. Hey, in the prison.
Come, come to us. Come to us.
Abi Murat
Yeah, yeah, we're coming.
Come to us.
abi ortadan da gelebilirler.
شو عم ينتحر هذا؟
Oğlum biri bana snipe atıyor lan. Nereden attığını bilmiyorum. Birini çektim.
Tower tower guys، انتبهوا من tower.
Ben de birini çektim de dörde iki zor oluyor tabii. Hepsi aynı anda çıktılar.
Biri daha down. Şurada.
Rocco sık.
Abi aşağı kaçtım. Birini indiriyorlar ya.
Biri daha down.
كسخته ورب
Kalktılar. Pistolle adamları indiriyorum. Kalktılar.
هذا نط، انا برايي فل يا bro، فل نط عن السطح زون.
Oğlum herif yerdeymiş ya lan.
Bravo be. Ben de onu arıyorum zaten.
هذا غير squad شباب، هذا squad الطيران.
Herif yere yatmış oğlum, ölü zannettim adamı, ne yapayım ya.
U A V açtım.
شباب ما تضل شباب لانه انت عندك فرق.
Bu hikayede yanan ben oldum.
Seni çekeriz ya moruk.
Yukarıdalar.
Çekersiniz de abi silah yeniden yapacağız. Yetişebileceğim mi?
Silahlı olan.
Al. Loadout sana. Daha ne yapayım? Bir de bir posta da vereyim istiyorsan.
Çatı full.
Adam indi.
Kırıklar. Bravo.
Aşağıdaki ben aşağıdakini çektim ben.
Çatıda üç
İpi
Biri daha kırık.
kişiler.
orada var beyler.
dörde üç yüz.
Çektiler mi? Çektiniz mi yandakileri?
Yok. dörde üç yüz. Onlar kaldı.
Burada burada amına koyayım ya.
Kırık.
Down o.
Tamam.
Aa, silah her
Dörde bir kaldı.
dörde biriz.
silahta kaldım.
Şey üçe biriz. dörde bir.
Aşağıda, aşağıda,
Hayır, üçe bir.
Aşağıda o aşağıda.
aşağıda. Yan odada.
Nerede amına?
Şurada.
Tam orada evet.
Gel benimle.
Helal.
Nerede?
on yedi, on, on sekiz. kırk beş kill yaptık amına.
<laughs> Hala sıkıyor ya.
Beni çeken oydu zaten.
<laughs> Hıncımı alamadım.
Ben mermisiz kaldım, o yüzden çekiyorum zaten.
Ya çakala bak orada. Bir sürü ceset var ya. Omni Movement içine yatmış. A, göremedim herifi. Son anda gördüm.